Güzellik ve estetik dünyasında son yıllarda adından sıkça söz ettiren botoks, gençleşme arayışındaki pek çok kişinin tercihi haline geldi. Peki botoks uygulaması nedir ve hangi durumlarda kullanılır?
Botulinum toksin kırışıklıklarda kullandığımız bir tedavi yöntemi. Özellikle mimik çizgilerinde kullandığımız bir tedavi. Bizim gülerken, kaşımızı kaldırırken ya da sinirlenirken oluşan çizgilerin tedavisinde botulinum toksini kullanıyoruz. Botulinum toksin aslında oluşmuş ve yerleşmiş çizgileri açmak için kullanılmaz. Bu çizgilerin derinleşmesini ve yerleşmesini önlemek için kullanılır. Ayrıca botulinum toksini biz masseter kasının kasılmasında, yani geceleri diş sıkan hastalarda bu kası rahatlatmak için de kullanabiliyoruz. El ayak terlemelerinde kullanabiliyoruz ve özellikle koltuk altı terlemelerinde yazın bu problemi yaşayan hastalarda da uygulayabiliyoruz. Botulinum toksin uygulamalarında yaştan ziyade kişinin ihtiyacı var mı yok mu buna bakıyoruz. Eğer kişinin ihtiyacı varsa botulinum toksin uygulanabilir.
Botoks uygulamalarının kalıcılık süresi kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor.
Botulinum toksinin ortalama süresi 3-4 ay olarak kabul edilmektedir. Bu kişiye göre 6 ayda olabilir, 2,5 ayda sürebilir. Kişinin sıcak teması yine hamam sauna sevip sevmemesine göre değişmektedir. Botulinum toksin uygulamaları yine her zaman belirttiğimiz gibi kliniklerde veya hastanelerde ve bir hekim tarafından uygulanmalıdır.
Botoks uygulamaları her zaman istenilen sonuçları vermeyebiliyor.
Bazı kişilerde botulinum toksin uygulaması bununla giden kliniklere, hastanelere kişiler var çünkü uygulandıktan sonra tutmama ihtimali de olabiliyor. Kişinin bağışıklık sistemi eğer çok sık botulinum toksin uygulaması yapılmışsa aktive olduğu için diğer toksin uygulamalarını da etkisiz hale getirebiliyor. Botulinum toksin uygulamalarından sonra belli bir saat kişinin başını eğmesini istemiyoruz. Yine 24 saat duş almasını, o bölgeyi ıslatmasını ya da uygulanan bölgeye masaj, krem sürme gibi işlemlerin yapılmasını genellikle istemiyoruz. Botulinum toksin uygulamalarında ön görüşme kesinlikle çok önemlidir. Kişinin ihtiyacı, mesleği, yaşına göre uygulamalar değişmektedir.